Efendim kanala hoş geldiniz güzel insanlar. Hazırlıklarımızı yaptık ve günün videosunu çekmeye başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Baştan anlaşıyoruz. Beğenmek çok önemli. Çünkü beğendikçe videoların etkileşimi artıyor diyorduk. Son videomuz Cenk Tosun'la ilgiliydi. Zaten bugün Cenk Tosun'un babası da açıklama yaptı. Oyuncunun önceliği işte Everton, önceliği İngiltere. Fakat şartlar değişirse o öncelik Beşiktaş olur tabii ki. Hani Türkiye dönme durumu söz konusu olursa. Bakalım ne olacak? Cenk Tosun her zaman Beşiktaş transfer listesinin birinci sırasında olduğunu bir kez daha belirtelim. O sıra orada duracak. Yani hani Baresi 5 numarayı Milan'da futbol bıraktıktan sonra Milan Baresi'nin formasını kimseye vermedi. Bir süre vermedi. Bazı takımların, bazı değerli oyuncuların formaları, forma numaraları muhafaza edilir ya. Şimdi transfer listesinde de birinci sırada Cenk Tosun golcü sıralamasında hep birdedir. Onu öyle belirtelim. Efendim tabii şimdi Beşiktaş'ta bir bela var. Covid-19 belası. Ciddi bir sıkıntı. Lens dahil 8 oyuncuda böyle bir sıkıntı var. Lens'i niye söylüyor? Artık yani isimler biliniyor. Aydın Hasic olduğu biliniyor. Orta sahada işte o Necip'e, Wellington'a, N'Sakala'ya, Rosier'e, Vida'ya, işte Oğuzhan da eklendi. Böyle bir sıkıntı var. Bir personel, bir teknik heyetten biri. Tabii bu rakamın artmamasını temenni ediyoruz. Fakat şimdi ben Beşiktaş'ta işte şu kadar Covid, işte şudur budur diye panik yapılmasını doğru bulmuyorum. Bu kadro, şu eksik isimlere rağmen bu kadro kalite olarak halen iyi bir kadro. Bakın eksik isimlere rağmen. Elbette savunmadaki kurgu bozulduğu zaman sıkıntılar yaşarsanız ama bazen size çaresizlikler çok çok yeni kapılar açmanıza neden olabilir. Olaya böyle bakmak lazım. Rıdvan'ın N'Sakala'dan kalır aşağı yanı, yani kalır tarafı yok. Fazlası var. Evet, Rosier'in boşluğunu doldurmak kolay değil. Ama Dorukhan o görevi yapabilecek bir kalitede mi? Evet. Kalitede. Yani savunma anlamında en azından o kalitede. Göbekte Souza'yı savunmaya çektiğinizde veya Atiba'yı savunmaya çektiğinizde ligin sıradan stoperlerin üzerinde isimler mi? Bence evet. Ki Souza'yı geriye çekebilir. Jose de Souza'yı. Yanında Montero olabilir. Belki çok ütopik gelebilir. Erdoğan da olabilir. Sorun değil. Ayrıca Necip ve N'Sakala'nın iyileşme durumu var.
Ben yine de dönmüş olsalar dahi ilk 11'de oynatılmasını tavsiye etmiyorum. Yani düşünmüyorum. Doğru bulmuyorum. Çünkü onlar bir Cristiano Ronaldo değil. Onlar bir Zlatan İbrahimovic değil. Bir geriye gitme oluyor açıkçası. Bu bir gerçek. O açıdan bu ifadeyi kullanıyorum. Daha doğrusu bu ifadeleri kullanıyorum. Sonuç itibariyle baktığınızda Oğuzhan'ın alternatifleri Mensah, efendime söyleyeyim Adem Ljajic gibi isimler de var. Orta sahada Atiba var şu an itibariyle, Souza var şu an itibariyle. Yani Montero oynatırsanız oradan birini de öne çekebilirsiniz. Bunları da göz ardı etmeyelim. Efendime söyleyeyim, hücum bölgesinde bir sıkıntı yok. Aboubakar'ın attığı golleri biliyoruz. Larin çok iyi. Kaldı ki Adem Ljajic milli takıma gitmedi. Şu an kamp yapıyor. Yani antrenman yapıyor. Bu da bir avantaj. N'Koudou ve Gökhan Töre de geliyor. Yani sakatlıkları tamam, antrenman eksiklikleri var ama sonuç itibariyle o Başakşehir maçında oynayabilecek durumdalar mı? Evet. Süre alabilecek durumdalar diyelim en azından. Ghezzal var. Atakan'ın durumunu bilmiyorum. Belki yetişir Atakan. Dolayısıyla kalede de Ersin var. Ersin yok pardon. Utku var. Yani ben eyvah eyvah dedirtecek bir durum olur sanmıyorum. Görmüyorum. Bir tek savunma kurgusu. Şimdi burada da o zaman farklı bir taktik anlayış. Bakın bir şey söyleyeceğim size. Geçen seneki Medipol Başakşehir maçını, Sergen Hoca'nın Beşiktaş'ın başındayken oynadığı Medipol Başakşehir maçını gözünüzün önüne bir getirin. Açık ara favori Medipol Başakşehir'di ama o gün Beşiktaş neredeyse tek kale oynadı. Medipol Başakşehir birkaç atandan bir tanesi gol oldu. Böyle bir şanssız maç ve Okan Buruk Hoca çıkıp maçtan sonra dedi ki Beşiktaş bizden daha iyi oynadı. O nedenle ben bu maçta da eğer başka Covid olmazsa, çok daha acayip durumlar söz konusu olmaz ise ben yine sahada Beşiktaş'ın kadro kalitesi açısından rakibinden geri olduğunu düşünmüyorum. Evet, rakip Manchester United'ı yenmiş. Rakip son Gençler Birliği maçında Nacer Chadli'nin oyuna girmesiyle üst üste goller bulabildi ama ona baktığınızda uzun bir süre 1-0 gerideydi. Dolayısıyla Sergen Hoca da bu duruma çalışmıştır. Oyunu 3. bölgede tutacaktır ve tutmalıdır da. Yani sen kendi hücum bölgende orayı savunacaksın.
Ayrıca Beşiktaş'ın bence hücum bölgesi karşı taraftan kalır bir yanı var mı? Yani Ghezzal'de kanatlara girebilen, Larin bir Babel olma yolunda hızlı gidiyor sol tarafta. N'Koudou'nun Gökhan Tören hamle oyuncusu olarak değerlendirebilirsin. Adem Ljajic, Mensah gibi bireysel yetenekli oyuncuların var. Atiba Souza gibi satrançın kaleleri diyebileceğimiz iki tane önemli oyuncuların var. Dolayısıyla yani senin üçüncü bölgenin o taraftan kalır bir yanı yok. Dolayısıyla ben işte Covid-19 eyvah eyvah vah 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 tarafını bir kenara bırakıyorum. Beşiktaş biz kadro olarak daha iyi dediği zaman bu maçı kazanır. Ha, Türkiye Futbol Federasyonu. Efendim 14 şeyin altına düşerse Covid sayısı hükmen mağlup sayılır. Yani Beşiktaş'ın böyle bir haftasına mı denk getiriliyor bu tartışma? Ya bunu mu buluyor? Bu ayrı bir skandal. Ne demek yani? Ben kabul etmiyorum. Ne demek? Böyle bir kural olabilir mi? Futbolun ruhuna aykırı bu ya. Yani kahveden adam bulamıyorum kadro kurmaya. Hükmen mağlubum gibi bir şey, böyle bir şey olabilir mi? Sen o zaman zaten burada zaten milli maçlar bir garip. Ya ben bu maçları niye oynuyorum? Pandemi döneminde niye bu maçlar oynanıyor? Yani dünyanın genel bir sorunu. Bakın her yerden virüsler çıkıyor. Her milli kamptan virüsler çıkıyor. Kıtalar arası yolculuklar oluyor, otobüs yolculukları oluyor, onlar oluyor, bunlar oluyor. Allah aşkına. Böyle bir sıkıntılı süreçte bari milli maçlar olmasa keşke diyor insan. Şu lige de ara mara verilmesin artık. Ne zaman liglere ara verilse <laughs> yemin ediyorum insan futboldan soğuyor. Ben taraftarlara hak veriyorum hakikaten bazen Türkiye'de futboldan soğuduğunda tam böyle, çünkü milli maçları artık çok da böyle bu pandemi döneminde çok da böyle bir albenisi yok gibi geliyor sanki bana. Bari ligi. Çünkü neden? Bizde şöyle bir sıkıntı oldu. Takım sayısını arttırdık. Bir hakem kural hatası yapsın. Maçı oynatacak takvim bulamıyorsunuz. Ara bulamıyorsunuz. Ondan böyle yapıyorlar. 14'ün altına düşerse hükmen mağlup diyor. Ondan böyle yapıyorlar. Yani bu zaten takım sayısını, federasyon takım sayısını arttırması bence sıkıntıydı. Bu ülke bunu biraz zor kaldırır. Hele bu salgın döneminde. İnşallah daha da artmaz. Zaten daha da artarsa artık bence Türkiye Futbol Federasyonu bu işin içinden çıkması çok zor. Bir de seyircili olayı var. Seyircisiz Oynanması da çok enteresan. Yani ben Mustafa Göksu'nun bir yorumu vardı. Çok beğendim. Locaların olması ama seyircinin olmaması bir sınıf ayrımıdır. Futbol bir halk oyunudur. Futbol işçi sınıfının oyunudur. Futbol kitlelerin oyunudur. Yani futbolu siz böyle golf gibi efendim söyleyeyim viski içip golf seyreden adamların sporu haline getirirseniz olmuyor. Futbol çok var. Elbette golf de bir spordur ama yani futbolu bu sınıfa koyamazsınız. Öyle localar olacak sadece falan. Hakikaten olmuyor. Tam bir sınıf ayrımı. Futbolun ruhuna aykırı. Denizlispor'un da ilk başta yadırgadım ama Mustafa Göksu güzel yorumladı. Çare buluyorsa, bir alternatif bulabiliyorsa, <laughs> öyle loca yapıyorsa, taraftarını sokabiliyorsa helal olsun. Çünkü futbol halkla bütünleştiğinde güzeldir. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu Beşiktaş'ın 8 tane Covid olduğu bir dönemde böyle bir şeyi konuşması her Beşiktaşlı'yı üzer, her Beşiktaşlı'yı kızdırır, sinirlendirir. Ondan sonra niye bize sosyal medyada sallıyorlar diyorsunuz. Böyle yaparsanız sallarlar tabii ki. Bir başka önemli konu devre arası transfer dönemi. Şimdi Cenk Tosun ismi tabii orada hani böyle bir hayali gibi dursa da hep olacak. Fakat ben işte bir an önce o işin adının konulmasından yanayım. Mandzukic ise Mandzukic, işte kimse kim. Balotelli ise Balotelli, kimse kimse yani oraya gelmeye çalışıyorum. Ve stoper hep her seferinde söylüyoruz. Bunların bir an önce çözümlenmesi lazım. Hatta bir an önce derken devre arasında kalmadan çözümlenmesi lazım. Camialarda biraz da böyle birleştirici demeçler olduğu zaman işte Ahmet Nur Çebi'nin o demeci gibi biraz daha birleştirici eskiye göre çok daha iyi yerlere gidiyor. Ama şu an Sergen Hoca'nın yapabileceği tek şey bu transfer sürecini bir kenara bırakıp forvet gelecek çünkü. Şu Başakşehir maçına odaklanması. Larin'i de artık otel odalarından kurtarın ey yönetim. Ben çok net söylüyorum. Çocuk diyor ki ben devre arasında bu takımda sezon sonuna kadar bu takımda kalıyor mu kalmıyor mu bilmiyorum. Çünkü ben hadi ne olur ne olmaz diye otelden çıktım, ev tuttum. Bana kimse 4-5 aylık ev vermez. Ciddi söylüyorum bakın, bu böyle bir durum. Herkes sezonluk kiralar, en az bir senelik kiralar. O nedenle Larin'e şunu söyleyin. Arkadaş sen sezon sonuna kadar bu takımın oyuncususun. Şimdi hakikaten güzel goller atıyor. Artık bunun bir şeyi yok. Riski yani bu şeyi vermeniz lazım. Çünkü ikizleri var. Ailesi var. Bir baba yani sonuçta otel odalarında kalmaması lazım. Adamın kafası bari daha da rahat etsin ki elde tek böyle gol atabilen bir ismi kaybetmeyelim diye düşünmesi lazım Beşiktaş yönetiminin. O nedenle Larin sorununu da mutlaka ve mutlaka çözmesi lazım. Arkadaşlar bu akşam A Spor'da Artı futboldayım. Diğer değerli arkadaşlarımızla birlikte yorumlar yapacağız. Bu durumu orada da konuşacağız. Dün son sayfada Oflu Hoca yani Çetin Altay'ı ağırladık. 2 gün önce Yılmaz Vural'ı ağırladık. Son sayfada böyle önemli, değerli konuklar da olacak. Çok keyifli geçti. Çok eğlenceliydi. Çok soru geldi. Son sayfada belki de Çetin Altay'ı ve Yılmaz Hoca yine birkaç kere alacağız. Yeni dönemde yani önümüzdeki haftada son sayfada da önemli konuklar var. Bunlardan biri de bir aksilik olmasa pazartesi günü Mert Nobre. Güzel insanlar. Hepinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.